Bu kartlarda çocukların 0-6 yaşına kadar olan kartlar. Bu kartları çocuklara göstererek çocukların bilişsel gelişimine ve bizimle duygusal bağ kurması için kullandığımız kartlardan. Bunları çocuklara yaşına göre saniye saniyesine değişebiliyor. Mesela diyelim ki çocuk 0-3 yaşında. O zaman biz siyah beyaz kartları kullanacağız ve bunları 26 santimlik uzaklıkta göstererek şu şekilde, hızlı bir şekilde çocuklar bunu inceleyecek ve aynı zamanda bunun bir siyahını bir de beyazını göstereceğiz. Bir dakika. Şöyle, şöyle hızlı bir şekilde. İlerleyen yaşlarda daha yavaş bir şekilde gösteriyoruz kartlarımızı. Mesela diyelim ki bunu böyle bu şekilde daha hızlı bir şekilde, yavaş bir şekilde. En fazla aralarında böyle birinde 60 saniyelik gösteriyorsak diğerinde 180 saniyelik falan gösteriyoruz. Çocuk diyelim ki artık 0-3 yaşında değil de 3-6 yaşı, 3-6 aylık, 0-3 aylık değil de 3-6 aylık. O zaman kırmızı kontrast renkleri gösteriyoruz. Şöyle şu şekilde. Şimdi bir uygulama olarak göstermek isterim. Kim gelmek ister? Aynur.
Şimdi ne yapacağız? Onu bana anlat hocam.